Her hayat kaderin örgüsüdür. Ama bazı hayatlar vardır ki ilahi sevginin en ince nakışlarıyla işlenmiş bir sanat eseri gibidir. Müminlerin annesi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek zevcesi ve hane-i saadetinin son kandili olan Hazreti Meymûne bint Hâris radıyallahu anha annemizin hayatı işte böyle bir teslimiyet, asalet ve vefa destanıdır. Mekke'nin saygın kabilelerinden Beni Hilal'e mensup asil bir ailenin kızıydı. Asıl adı Berre'ydi. Annesi Hind bin Avf o kadar hayırlı evliliklere vesile olmuş ki kızlarının her biri İslam'ın temel direği olan şahsiyetlerle evlenmiş. Bu yüzden kendisine yeryüzünün en kıymetli kayınvalidesi denmiş. Hazreti Meymune'nin kız kardeşleri arasında Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın eşi Ümmül Fazl Lübabe, diğer yanda Şehitler Efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh ile evli olan Selma bint Umeys ve İslam'ın kılıcı Halid bin Velid radıyallahu anh'ın annesi Lübabe Es-Suğra gibi isimler vardı. Hazreti Meymûne annemizin anne bir babası başka olan kardeşi Hazreti Zeynep bint Huzeyme radıyallahu anha annemiz ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile evliydi. Onun bu çevresi İslam'ın doğuşuna en yakından şahitlik eden, bu yolda bedeller ödeyen mübarek insanlarla örülüydü. Bu aile bağları onun ne denli merkezi ve onurlu bir çevreden geldiğini gösterir. Hazreti Meymûne İslam'ın ilk yıllarında Müslüman olmuştu. Ancak Mekke'deki baskı ortamı ve ailesinin durumu nedeniyle bunu uzun süre açığa vuramamıştı. O kalbinde bir sır gibi taşıdığı imanla yaşarken kader onu müminlerin annesi olma şerefine hazırlıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenmeden önce iki evlilik yapmış, eşlerinin vefat etmesiyle dul kalmıştı. Kaderin ne ince bir tecellisidir ki onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile yollarını birleştirecek olan hadise Müslümanların kalbindeki en derin hasretlerden birinin vuslatıyla başladı. Yıllar sonra Hudeybiye'nin sabrıyla yoğrulmuş müminler Kabe'ye doğru akıyordu. Hicretin yedinci yılıydı. Hudeybiye Anlaşması'nın bir maddesi gereğince Müslümanlar bir önceki yıl yapamadıkları umrelerini kaza etmek için büyük bir heyecanla Mekke'ye doğru yola çıkmışlardı. Bu sefere Umretül Kaza yani kaza umresi denildi. Mekke sokakları tekbirlerle coşarken manevi bir bahar yaşanıyordu. İşte bu kutlu atmosferde annemizin eniştesi ve Efendimizin amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh, Hazreti Zeynep bint Huzeyme radıyallahu anha annemiz vefat ettikten sonra Allah Resulüne kalbi imanla dolu Saliha baldızından bahsetti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi kabul etti ve dört yüz dirhem mehir belirledi.
Rivayetlere göre bu ilahi teklifin haberi kendisine ulaştığında annemiz bir devenin üzerindeydi. Haberi duyduğu an o asil ve teslimiyet dolu kalbinden şu cümleler döküldü. Deve de üzerindeki de Resulullah'ındır. Düşünelim bir an. Bu ne büyük bir adanmışlık ve teslimiyettir. Sadece kendi nefsini değil, sahip olduğu her şeyi o anda Allah Resulü'nün yoluna sermiştir. Bu evlilik sadece iki insanın birleşmesi değil, güçlü kabilelerin İslam'a daha sıkı sarılması, imanını gizlemiş bir müminin taltif edilmesi ve peygamber ocağının bereketlenmesi gibi nice hikmetler taşıyordu. Düğünleri Mekke'nin hemen dışında Seref denilen mevkide kurulmuş mütevazi bir çadırda yapıldı. Ve o gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kusursuz manasındaki Berre ismini bu evliliğin bereketini ve hayrını müjdelercesine mübarek, uğurlu, bereketli anlamlarına gelen Meymune olarak değiştirdi. O artık peygamber hanesine katılan son inci tanesi, son annemizdi. Medine'deki hayatı isminin tecellileriyle doluydu. O sadece bir eş değil, aynı zamanda bir ibadet, takva ve merhamet abidesiydi. Yeğeni Yezid bin Esam onun için sürekli namaz kılar, oruç tutardı derken belki de en dokunaklı şahitliği bir başka annemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha yapmıştır. Hazreti Meymune'nin vefat haberini aldığında gözleri dolarak şöyle demiştir. Allah'a yemin ederim ki o aramızdan ayrıldı. Vallahi o bizim en çok Allah'tan korkanımız ve akrabalık bağlarına en çok riayet edenimizdi. Bir insanın kıymetini en iyi onunla aynı evi, aynı sevgiyi paylaşanlar bilir. Bu söz annemizin ahlakının en büyük mührüdür. Cömertliği, elindekini paylaşma ahlakı o kadar ileriydi ki bazen hayır yapabilmek için borçlanırdı. Bunu nasıl ödeyeceksin diyenlere Efendimiz'den duyduğu şu müjdeyi hatırlatırdı. Kim ödeme niyetiyle borçlanırsa Allah ona mutlaka yardım eder. Onun için cömertlik bir mal mülk meselesi değil, Allah'a ve Resulünün vaadine sarsılmaz bir iman meselesiydi. O aynı zamanda bir ilim ve hikmet pınarıydı. Küçük yeğeni ümmetin en büyük alimlerinden olacak Abdullah bin Abbas radıyallahu anh sık sık teyzesinin yanında kalır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gece ibadetlerini, ev halini, adabını ondan öğrenirdi. Annemizin hanesi İbn Abbas için bir mektep olmuştu. İşte bu annemizin biz ümmetine bıraktığı en değerli miraslardan biridir. Efendimizin en özel anlarını, en insani hallerini bize taşıyan bir köprü olması.
Bu köprüden bizlere ulaşan ne inciler vardır. Efendimizin gusül abdestini hangi adımlarla aldığını onun rivayetinden öğreniriz. Bu mahremiyet perdesinin ardındaki fıkhı bizlere bir anne şefkatiyle öğreten nezih bir muallimliktir. Hazreti Meymûne annemiz bir cariyesini azat ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, eğer onu azat etmek yerine dayılarına hediye etseydin senin için daha çok sevap olurdu buyurmasıyla sıla-i rahimin akrabalık bağlarının İslam'daki yerini kalbimize nakşetmiştir. Bir gün katı bir yağa düşen ölü bir farenin ardından fareyi ve etrafındaki yağı atın, gerisini yiyin buyurduğunu naklederek gündelik hayatta karşılaştığımız sorunlara nasıl pratik ve temiz çözümler bulacağımızı öğretmiştir. Ve hayatının sonu tıpkı başlangıcı gibi ilahi bir tevafukla mühürlenmiştir. Yıllar geçmiş, seksenini aşmış, Resulullah hasretiyle yaşayan annemiz bir yolculuk esnasında yine o yerde, Seref'te hastalandı. Tam da Peygamber Efendimiz ile düğün çadırının kurulduğu o noktada. Sanki dünya hayatı başladığı yerde biten bir daire gibiydi. Yanındakilere fısıldadı. Beni buradan çıkarmayın. Beni Resulullah ile birleştiğim bu yere defnedin. Ruhu Rabbine ve sevgilisine kavuştuğunda cenaze namazını göz bebeği yeğeni Abdullah bin Abbas radıyallahu anh kıldırdı. Onu kabrine indirirken etrafındakilere o son hürmet dersini verdi. Yavaş olun, onu incitmeyin. O sizin peygamberinizin zevcesidir. Müminlerin de annesidir. İşte Hazreti Meymûne bint Hâris radıyallahu anha, hayatı Allah'a ve Resulüne teslimiyetle başlayıp kaderin en zarif cilvesiyle evlendiği yerde Rabbine kavuşan mübarek bir anne. Onun hayatı bizlere asaletin, takvanın, cömertliğin, akrabaya vefanın ve peygamber sevgisinin ne demek olduğunu anlatan bitmeyen bir derstir. Allah Teala o mübarek annemizden ebediyen razı olsun, makamını âli eylesin, bizleri onun şefaatine nail eylesin ve ahlakından zerreler de olsa hayatımızda yansıtabilmeye nasip etsin. Amin.